Merhaba arkadaşlar. Ee, ben küçükken televizyon, yani seksenli yılların sonlarına doğru işte özel televizyonlar daha henüz girmemişken, e, yokken, tek kanal varken, hatta T R T, T R T G A P vardı. İkisi vardı. T R T G A P'ta biz tarım, hayvancılık e, üzerine e, şeyler izlerdik. Yani böyle e, çiftçiler, işte e, ekim, işte ondan sonra barajlar, e, böyle verimlilik üzerine bir kanaldı T R T G A P. E, bir de normal T R T vardı. T R T'de de böyle bazen e, erotik, erotik film sahnesi sadece öpüşmek, öpüşme sahneleriydi. Onları e, bazen görürdük. O sırada işte e, küçüktüm, çok da anlamıyordum. Anneme sorardım ya bunlar ne yapıyorlar? Annem de derdi oğlum işte kadının dişini çekiyor, diş hekimi bu adam. E, ben hep işte diş hekimlerini erkek e, zannettim. Diş hastalarının da hep bayan olduğunu zannettim o yüzden. Öyle büyüdüm. Neyse e, o dönemlerde öyle e, görüyorum. E, bir tane de kız vardı mahallede küçük. Bunun da e, dişi sallanıyor. Ön dişi. Dedim ya bunun dişini ben bir çekeyim. Tabii filmlerden de öğrendim ya. Annem de öyle dedi. Demek ki diş böyle çekiliyor. Gittim. <laughs> Sallanan dişini bunun emmeye başladım. <laughs> O sırada kız böyle bir irkildi falan böyle. Sonra annesi bizi gördü. Bağırarak koşmaya <laughs> başlayınca ben de bu sefer o arkama bile bakmadan hızlı bir şekilde oradan uzaklaştım. Kadın beni bayağı bir kovalamıştı eve kadar. Hatta anneme de şikayet etmişti beni. Yani o dönemlerde o özel televizyonun olmadığı tek kanallı televizyonda en erotik sahneler ve öpüşme sahneleriydi. Ee, daha sonra tabii özel televizyonlar gelince bayağı bir özgürleştik. İşte çok fazla e, hatta T R T'de de T R T'nin tek kanal olduğu dönemlerde stüdyolarda, hatta tartışmalarda bazen hatırlıyorum, açık oturumlarda sigara içiliyordu. Böyle tartışmacılar, konuşmacılar karşılıklı sigaralar içebiliyorlardı. O günleri de hatırlıyorum. Yani o anları da hatırlıyorum, o kareleri de hatırlıyorum seksenli yılların sonlarına doğru. Zaten doksanlı yılların başlarında özel televizyon furyası, Star bir falan. Hatta çanak, belediyeler çanak takmaya başladı. İşte Alman R T L televizyonları falan geldi. Yani baya baya bir özgürleştik o zaman. O öpüşme sahneleri çok masum kalmaya başladı. Ee, işte hatta Öyle bir anlar oluyordu ki eve hani o zamanlar karşılıklı gelip oturma durumları da vardı. İnsanlar birbirine gidip oturuyorlardı. Hani bu akşam bize, bize gelin oturalım vardı. Şimdi bunlar da yok. Ee, mesela film izleme vardı beraber. Ee, o filmlerde çok e, müstehcen sahneler olabiliyordu. O sahneleri, e, o filmleri e, izlerken kısır, börek, kek, çay dörtlüsü olurdu genelde. Ve e, akrabalar ya da eşler, dostlar, komşular birbirlerine gittiklerinde e, genelde bir altmış yedi ekran tüplü televizyonu olanın evini seçerlerdi. Büyük bir tüplü televizyon olsun. E, orada renkli olsun mümkünse. Ve böyle e, o zaman siyah beyaz televizyonlar da vardı. Hatta regülatör, regülatör diye bir şey vardı. E, voltajı düşüren bir şey. E, ya da yükselten, tam hatırlamıyorum, çok eski. E, hatta televizyonların önüne böyle e, mavi cam takardık işte e, şey ultra viola, viola ışınlarını kessin diye o dönemlerde. Onlar da vardı, hatırlıyorum. E, işte e, o tür sahnelerde, çok erotik sahnelerde, açık sahnelerde, çoluk çocuk hep beraber izlediğimiz sahnelerde evin büyüğü o televizyonun önüne geçerdi ve e, <laughs> ya da kumandayı bulup o e, sahneyi kapatıp iki üç dakika sonra tekrar açardı ya da önüne geçerdi. <laughs> Televizyonun bakmayın siz çocuklar falan diye. Onları da yaşadık. O günleri de gördük. Ee, tabii RTÜK falan da yoktu o zamanlarda. Yani gene de neşeli yıllardı, eğlenceli yıllardı. Arıyor musun? Arıyorum tabii, aramıyor değilim o yılları. Keşke mümkün olsa da oralara dönebilsek. O samimiyeti, o ruhu yakalayabilsek. Hoşçakalın.